Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı yerleştirildi lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ürün tanıtımı olduk lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aç aç kapıyı. Nasıl çıkarım kapıyı?
Yapma güzel kardeşim.
Lan! Oy!
Oynama güzel kardeşim.
Bak beni deneme. İçeride konuşalım mı?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfurullah.
Onları tek başıma avlayacağım diyen Erlik bir anda...
Gel hele gel gel.
Ne oldu lan, niye kaçıyorsunuz? <laughs> Ya aga sikerler, bu ne amına koyayım?
Başlamadı tekvandoya, başlayamadım pandemiden, ne tekvandosu?
Niye tekvandoya başlıyorsun ya?
İstanbul Sözleşmesi de gitti.
Ya.
Kim kim koruyacak bizi bizden başka? Ha?
Ne yapıyorsun saçma
Salak ya.
Kim kim koruyacak bizi bizden başka? Ha?
Ne yapıyorsun saçma saçma hareketler, delirdin mi ya?
Yine salak bir Ferit edit ya. Bu ne ya?
Hiç internette otel aradınız mı?
Ne yapalım?
Haşlama yapacakmışız, ağır olurmuş yağda.
Ya ağır mağır olmaz. Bu hayatta her şeyin kızartması güzel. Ben kızartmadan devam etmek
Mesaj babamdan gelmişti.
Özür dilerim.
Bunu biliyorum maalesef, o yüzden gülmedim.
Şey değil mi? Bu, buru, buru
Baba.
Uğur.
Ha kanka.
Kanka deponun arkasına şey geldi.
Bunu da biliyorum.
G M geldi. Gelsene bir iki saniye.
Seni çağırıyor.
Yine de komik.
Manyak mısınız? Kaç yaşında adamsınız? Yaptığınız şakaya sokayım.
A few moments later.
Get some help.
Hadi ben sizin yanınıza bırakayım.
That's the cutest fucking thing I've ever seen in my entire life.
Düştü. Dur, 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 dur.
La İbo, bir şey oldu mu?
Kapıyı aç. Gel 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 gel.
Tut yukarıda, tut yukarıda, salma.
Gel lan gel lan gel.
Nasıl peltek olunuyor ki? Pelteklik testi. Varmış valla. Peltek olduğumu nasıl anlarım? Peltek olduğumu nasıl anlayacağım?
Su şişesini su şişesi diye söylüyorsan.
Su şişesi. Bunu söyleyemem. Su şişesi. Su şişesi. Lan!
Şinasi bu senin son şansın.
Şinasi bu senin son şansın.
Bunun pelteklikle alakası var mı cidden?
Ne yapıyorsun kardeş?
Sana su veriyorum artık. Eren videodan devam edeceğiz.
Yani. Ben deliyim ha.
Oğlum bir ayakta yapan bari. Git. Neyse.
Bak Gökhan, Gökhan, Gökhan şurada bak.
Ne, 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 Ne?
Arkadan git E'ye bas ona, yaklaş.
Aa o mu? Atlıyorum üstüne.
O atla.
Allah Allah. Hadi lan. E'ye basıyorum bir şey olmuyor.
Güneşi görmek ister misin?
Buna bir haller oluyor. Mavi ışığım bitti. Mavi ışığım bitti. Kaç.
Yaklaş yaklaş.
Ne yaklaşacağım lan? Geliyor amına kodum. Hadi.
Biraz loot yap. O ne lan?
Hazırım ben.
Hadi.
Sikmeseler bari.
Götten.
Ne yapıyor oğlum? Çaça.
Eller kader kıymet bilmiyor anne.
Burada buradan buradan.
Öldü mü açıkçası?
Ya Allah'ım yarabbim.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti mi?
Ferit abi.
Efendim kardeşim.
Abi Naru'dan tek yemişsin ha.
Ben sana Ece demeyi seviyorum. Çünkü Ece benim için anlamlı bir kelime.
Niye?
Senin ismin Ece?
Başka?
O kadar başka.
Ecevit, Rahşan, Bülent Ecevit.
Sen, sen. Aa, kendimi kapatıyorum yine ya. It's a sad, sad situation.
Allah belanı versin.
Merhabalar. Hayırdır birader?
Uzak dur Dabbe'nin oğlu.
Uzak dur ya, bunun amına koyayım.
Allah belanı vermesin oyun.
Gel beni al.
Selamun aleyküm.
Şimdi iki metrelik vampir kadın var bugün, tamam mı? Bugün iki metrelik vampir kadın var. Oynayacağız. Oyun ne kadar korkunç olabilir ki yani.
Ben nefret ediyorum bak. Bir şey ne zaman evleneceğim? Bir de çocuk ne zaman? Birinci yapıyorsun, ikinci ne zaman? Ananın zamanı. Sana ne lan pezevenk?
Hayır, zaten bizim toplumda böyle e, step by step ya, mesela şey oluyor.
Sizin çocuk da üniversiteyi kazanamadı. Bu sene kazanacak mı acaba? Mezun oluyor. Ha, ne zaman mezun olacak sizin çocuk? E, mezun oluyor ondan sonra. Sizin çocuk iş bulamıyor galiba. Ne zaman işe girecek? Sizin çocuk galiba evlenemiyor. La evlendi, bunun acaba siki mi kalkmıyor? Çocuk ne zaman oluyor? Verecek mi? Askerlik ne zaman? Önce
sana ne orası?
C geliyor, C geliyor.
Buradayım.
O ne oğlum?
Favori aktivitem kafama creeper düşmesi.
Bir düşman kaldı.
Helal altı, helal oğlum.
Dağların arasından sikkime giden bir yol buldum.
Çok kısa bir yol herhalde.
Keşke işaretleme olsa ya.
Bombanın süresi varmış. <laughs> Götümde patladı amına koyayım.
Salak ele alsın. Yüz sap vereceğim sana.
Ya nereye İnanılmaz bir çıkış.
Uğur, hayatımda bu kadar loserlık görmedim kanka. Bu ne lan?
Güzeldi. Güzeldi. Not bad, not bad. Best villain. Not bad, little man.